Hepiniz yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz. All, Matematik Arenası All Star iki bin yirmi beş Kırmızı Takım ve Matematik Arenası All Star iki bin yirmi beşin üçüncü ödül oyunu başlasın. Evet arkadaşlar, bugünkü ödül oyunumuzda gerçekten çok zorlu bir parkur var ama çok da büyük bir ödül var. Yani o kadar emek harcayacaksınız. Bizim de size çok güzel bir ödülümüz olacak mı? Tabii ki de olacak. Şimdi uzatmadan arkadaşlar ne yapalım? Tabii ki de oyunumuza geçelim. Oyunumuzda arkadaşlar ilk başta gördüğünüz gibi sizi bir denge parkuru bekliyor. Bu denge parkurundan geçip havuza atlıyorsunuz. Havuzun üzerine, havuza atladığınızda da havuzun içinde işlemlerle dolu bir tane top var. O işlemleri çözüp sonra havuzdan çıkıyorsunuz. Havuzdan geldiğinizde de sizi üçgen şeklindeki <clears throat> birkaç sembol bekliyor ve siz o sembollerin hepsinin üzerindeki yazan kutucuklardaki işlemleri çözüyorsunuz ve sonraki burada görmüş olduğunuz sistem seramiğin seramikte o bulmuş olduğunuz sonucu çekiçle atıp vuruyorsunuz. Vurduğunuzda takımınıza bir puan kazandırmış oluyorsunuz. Yani gerçekten çok zorlu bir oyun olacak. Size bunu söylemek istiyorum. Bak Kurtar, benimle uğraşma, seni döverim bak. Ya Samet, sana ne oluyor ya? Sen kimsin ya? Ne olduğunu zannediyorsun? Seni buradan kesinlikle elemeyi düşünüyorum, anladın mı? Seni buradan gönderene kadar rahat etmeyeceğim. Sen buradan gideceksin. Senin ismini yazacaklar bugün. Evet arkadaşlar, sakin olun şu anda. Sakin. Tamam. Dozunuz yükselmiş olabilir ama ne olur sakin olun. Gerçekten böyle bir şeyi tahammül edemiyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir de bugün arkadaşlar ne oynayacaksınız? Bir dokunmazlık oyunu oynayacaksınız. Ve dokunmazlık oyunu da gerçekten çok yorucu ve mücadeleci olacak. Arkadaşlar evet, sizi yine gördüğünüz gibi bu sefer sizi bir çamur engeli bekliyor. Ve bu çamur engelinden sürünmeye geliyorsunuz. Sürünmeden de çıktığınızda arkadaşlar sizi böyle kaydırak gibi bir sistem bekliyor. O sistemden de çıkıyorsunuz. Geldiğinizde de size işlemlerle dolu birkaç tane labut verdik ve siz bu labutlardaki yazan işlemlerin hepsini yapıp en kısa sürede beş tane labutu devirirseniz takımınıza bir puan kazandırmış olacaksınız. Bunu size söylemek isterim arkadaşlar. Hepinize şimdiden dokunmaz oyunda başarılar diliyorum. <clears throat> Ee, şimdi arkadaşlar dokunma adı konseyine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hepiniz adı konseyine hoş geldiniz.